Ben kendimce hep mum grafik kullanıyorum. Tabii ki hani şey var, e, açılış düşük, yüksek seviye gösteren barlar da var. Kullananlar tabii ki sıkıntı yok ama benim kendimce mum grafik kullanıyorum ve mumlarda bu anlatacağım sistemde dikkat ettiğim birkaç detay var. Böyle ama böyle bir güçlü bar, güçlü bir kapanış mumu olursa o benim hoşuma gidiyor. Şimdi çekiç mum şunu temsil ediyor. Açılış yeri burası. Hani yeşil mum olmuşsa şu gövdenin alt kısmı. Bu kapalı dolu alana gövde diyoruz. Gövdenin alt kısmı açılış. Şimdi açılıştan sonra çok ciddi satıcı gelmiş. Burada görüldüğü gibi aşağı doğru basmış. En düşükler görülmüş ama bu mum kapanmadan önce çok da ciddi bir alıcı gelmiş ve fiyatı yukarıda kapatmış. Da ters çekişte de yine şimdi açılış yeri tamam burada. Açılıştan sonra e, şey olmuş. Ciddi bir alıcı gelmiş buraya. Bu, bu bar kapanmadan önce sonra çok da ciddi satıcı gelmiş ve fiyatı dipte kapatmış. Hani bu da ters çekiç. Bu ters çekicin rengi yeşil bile olsa burada çok ciddi satıcı var bu barda. Ben bunu görüyorum. Ve bu anlatacağım sistemde de yine trend yönü önemli. Şimdi trend yönü önemli. Biliyorsunuzdur üç tane trend var. Hani yatay trend, düşen trend, yükselen trend. Yatay trend burada grafikte, örnekte görüldüğü gibi yönsüz, herhangi bir yön olmayan, aşağıya veya yukarı yönü olmayan çizgileri böyle çektiğimizde yatay olan e, fiyatın belli bir aralıkta gidip geldiği, e, net bir yönün olmadığı bir grafik türü. Üçte bir oranı burada da geçerli. altmış dakikalıkta sinyal işlemlerini on beş dakikalıkta yapacağız. Fakat sinyali alırken dikkat etmemiz gereken şunlar var. Şimdi burada ilk defa doğmuş. Halbuki daha önce bakın burada alsak e, şeydi, daha ucuza alacaktık ama biz hep daha kurallı gitmeye çalışıyoruz. Daha az zarar etmeye çalışıyoruz. Eğer biz burada alıp da kırmızının altına stop olacak olsaydık belki de zarar marjımız daha yüksek olacaktı. Şimdi diyelim ki biz bu barda yetmiş iki ondan, yetmiş iki on beşten, işte illa şimdi yetmiş iki sıfır beş ortalamamız ama biz bunu mutlaka yetmiş iki sıfır beşten alacağız. Başka türlü almayız dememek lazım. yetmiş iki on kuruş da olabilir, on beş kuruş da olabilir. Bazen sert düşer, yetmiş iki kuruş da olabilir, yetmiş iki lira da olabilir. Bir şekilde ortalamaya yakın yerden almamız gerekiyor. Kar ettik, sattık orayı. Ve diyelim ki biz başka şirkette işlem yapıyoruz. Ee, ve beş dakikalık grafikteki stop e, ihtimaline biz oynayacağız. Diyelim ki burada, burada stop olmamız gerekiyordu. Hani başka tahta bu ama hani stop olmak için şartımız neydi? yirmi birlik ortalamanın, yani kırmızı ortalamanın üç kademe altında kapanış yapması durumunda. Bakın kapanış yapması durumunda. Şimdi bar açıkken, şimdi işlem yaptığımız bu barda mesela beş dakikalık grafik. Biz bunun sinyalini on beş dakikalıkta aldık. İşlemini beş dakikalıkta yapıyoruz.